Bugün artık evcil hayvanlarımızın hayatımızdaki rolü özellikle pandemiyle beraber giderek arttı. Daha çok hayvanlar insanların yaşamına girmeye başladı. Tabii biraz da daha çok hayvan pandemiyle sonrası sokağa <laughs> bırakılmaya da başlandı. Ama biz tabii özellikle bu evcil hayvan dostlarımızın, özellikle çocuklarımızın ve engelli bireylerimizin yaşamında, gelişiminde, hayata tutunmasındaki rolünün ne olduğunu size bir soralım. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum öncelikle Sinan Hocam. Şimdi çocuklar, ben bir çocuk hekimi olarak bir çocuğu tanımlamak istiyorum. Yetişkinlerden farkı hızla büyüyen, yani fiziksel olarak hacim ve kütle olarak artan, aynı zamanda da hızla gelişen varlıklar çocuklar. Şimdi biz sağlık dediğimizde fiziksel sağlığın yanı sıra ruhsal ve sosyal açıdan iyilik halinde değerlendiriyoruz çocukların ve üçünün bütüncül olarak iyi olmasını sağlıyoruz. Şimdi burada evcil hayvanlar gerçekten çocukların büyümelerine de gelişmelerine de olumlu katkı sağlıyor. Öncelikle uyumlu, mutlu, başarılı, şefkatli, en önemlisi de merhametli çocuklar yetiştirmek bizim amacımız ve evcil hayvan sahibi olan çocuklarda araştırmalar da bunu göstermiş. Biz bu özelliği görüyoruz. Şimdi engelli olan çocuklar ise çok ayrı bir kategori, çok daha özel bakıma ihtiyacı olan çocuklar. Fiziksel olarak engelli çocuklar, hareket kabiliyeti olamayan çocuklarda evcil hayvanlar tensel temas yoluyla onların sakinleşmesine yardımcı oluyor. Öfke kontrolleriyle başa çıkabilmelerine yardımcı oluyor. Çünkü bir hayvana, hele de böyle sizden yardım bekleyen, şefkat bekleyen bir hayvanla temas edebilmek, iletişim kurabilmek, sözsüz bile temas edebilmek, onların stres hormon seviyesini azaltıyor, mutluluk hormonu dediğimiz serotonin seviyesini artırıyor. Böylece zorluklarla başa çıkabilme kabiliyetleri artıyor. Bunun yanı sıra depresyonda olabiliyor fiziksel ve zihinsel engelli çocuklar. Evcil hayvan sahibi olan bireylerin depresyonla da başa çıkabildikleri gösterilmiş. Hatta araştırmalar şunu söylüyor, depresyon tedavisi verirken evet ilaç tedavileri veriyoruz, psikoterapiler veriyoruz ama reçeteye bir de şunu yazıyoruz. Evcil hayvanınızın günde bir kez başını okşayınız, onun mamasını veriniz, suyunu veriniz şeklinde de bir reçetemiz oluyor. Gerçekten onların hayata tutunmalarına olumlu etki sağlıyor. Zihinsel engeli olan çocuklar ya da farklı bir kategori gelişimsel sorunları olan çocuklarda, örneğin otizmde Bildiğimiz gibi sosyal ve iletişimsel alanda zorluklar var. Evcil hayvanla bağ kurmak onların sosyal ve iletişimsel alanda ilerlemelerine yardımcı oluyor. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çok yaygın gördüğümüz, son yıllarda insidansı çok artan bir hastalık. Bu çocukların dikkatlerini daha hızlı toparlayabilmelerine ve bu hareketliliklerini kontrol altına almalarına yardımcı oluyor evcil hayvan sahibi olmak.
Evet hocam, o kadar güzel şeyler söylediniz ki tabii bugün özellikle sosyal dezavantajlı gruplar ya da bağımlı yaşayan çocuklar ya da diğer adıyla engelli bireylerimizin özellikle hayata tutunmaları için hayvanların ne kadar önemli olduğunu söylediniz. Çünkü fiziksel güçlükleri aşmak için çok önemli dediniz. Ama diğer çocuklarımız için ise duygusal yaklaşımların, duygusal zekanın, empatinin aslında gelişiminde çok önemli olduğunu söylediniz. Ve daha mutlu çocuklar yetiştirmek istiyorsak dediniz, mutlaka ailemizin bir bireyi hayvanlar olmalıdır diye eklediniz.